Old Trafford'dan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Manchester United Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Evet, bu maçta özellikle söz etmemiz gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, acaba bana katılır mısın?
Topla arasında özel bir bağ var diyebiliriz bence. Bu yönüyle sahadaki en yetenekli oyuncuların arasında yer alıyor. Hem çalımlarıyla rakiplerini geçebilir, hem de kilidi açan paslar verebilir. İzlemesi gerçekten keyif veren bir futbolcu.
Manchester United'ın ilk 11'ine geçiyoruz. De Ligt ve Lisandro Martinez savunmanın göbeğinde. Bruno Fernandes ve Casemiro orta sahanın merkezinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Ve ilk düdük geliyor. Malasya, De Ligt, Bruno Fernandes, Maguire, Bruno Fernandes. Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Marco Asensio. Marco Asensio. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ceza sahasında temiz bir müdahale.
Fenerbahçe son maçında sahadan yenik ayrılan taraf oldu. Bayern Münih'le oynamışlardı. Acaba bugün için beklentiler ne yönde?
İç sahadaki o karşılaşmayı 2-0 kaybetmişlerdi. Bugünkü mücadeleye bakacak olursak bence galibiyete yakın taraf onlar.
Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar. Etkili bir pas olabilir. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar. De Ligt. Matheus Cunha. Matheus Cunha. Manchester United topu kaybediyor. Kritik bir pas gönderiyor. İyi yere gönderdi. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Topu yeniden kaybettiler. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Havadan güzel bir top. Ortayı düşünebilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu pasların sonunda uygun bir boşluk bulmayı amaçlıyorlar. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Lisandro Martinez. Bruno Fernandes. Mbeumo. Mbeumo. Manchester United kanattaki boşluğu değerlendirmeye çalışacak. Bu topun şiddeti biraz fazla oluyor.
Güzel düşündü ama hızını iyi ayarlayamadı.
Yusuf En-Nesyri. Nelson Semedo. Skriniar. Skriniar. Edson Alvarez. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve Edson Alvarez topla buluştu. Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Lisandro Martinez. Diogo Dalot. Altay Bayındır. Lisandro Martinez. Mbomo. Manchester United'dan top kaybı. Ve hakem Old Trafford'da ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor. İlk yarıdaki performansı kötü değildi ama çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz. Biraz daha efor sarf edebilir sanki.
İlk 45 dakikada sahada yoktu. Takımının hücumda ona ihtiyacı var ve ikinci 45 dakikada toparlanacağını düşünüyorum.
Old Trafford'da ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Oosterwolde, Nelson Semedo, Edson Alvarez, Brown. Topu kontrol eden İsmail Yüksek. Oosterwolde, Nelson Semedo, Oosterwolde, Edson Alvarez, Brown, Oosterwolde, Oosterwolde, Nelson Semedo, Marco Asensio. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Manchester United topu kaybediyor. Skriniar, Oosterwolde, Marco Asensio, Skriniar. Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz.
Can the owner of the red convertible registration SNUG 1 please return to your vehicle immediately?
Oosterwolde,
Thank you.
Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. İdeal bir zamanlamayla kritik pası kesti.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Malasya. De Ligt. Matheus Cunha. Manchester United aradığı boşluğu kanatta buldu. Bruno Fernandes. De Ligt. Manchester United'dan top kaybı. Edson Alvarez. Edson Alvarez. Oosterwolde. Nelson Semedo. Oosterwolde. İsmail Yüksek. Skriniar. Nelson Semedo. Rakip yarı sahada topu kapıyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Orta için müsait. Tam zamanında araya girdi ve topu kaptı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Pası yere. Rakip ceza alanı civarında topu çevirmekte kararlılar.
Güzel paslaşıyorlar. Bakalım bir boşluk yaratabilecekler mi?
Müsait pozisyon. Top oyun alanında. Direkten döndü ama ikinci bir şans bulabilirler. Bir pas arasıyla rakibin pozisyonunu bozuyor.
Fenerbahçe son dakikalarda bu fırsatı değerlendiremediğine pişman olabilir. Direği geçemediler. Manchester United tribünlerinde galibiyeti getirebilecek o gol için nefesler tutuldu. Acaba takımları bu maçı kazanmayı başarabilecek mi?
Aradan güzel bir pas gönderiyor. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe son dakikalarda bir gol bularak öne geçmek istiyor. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Ve gol geldi. Skordaki eşitliği bozdular. Son anlarda galibiyet için avantaj onlarda.
İlk yarıda iki taraftan da gol gelmemişti.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Fakat ikinci yarıda perde açıldı. Diogo Dalot ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe 3 puanı cebine koyuyor.
Bugün gerçekten iyi bir mücadele verdiklerini söyleyebiliriz. Son dakikalarda gelen golle hak ettikleri galibiyete ulaştılar.
Bu maçtaki performansıyla taraftarını memnun etti ve önemli bir katkı verdi.
Evet, bu maç için atılacak manşetlerde muhtemelen onun ismi yer alacak. Galibiyet golünü atmak bir futbolcu için çok özel bir duygudur.